Bak abi. Şş. Bunu şuraya indireceğiz, tamam mı? Bak çizilmesin. Bunlar kıymetli, zor bulunuyor ha.
Tamam abi, merak etme sen.
Hadi. Hadi çabuk.
Benim yüzümden müziği bıraktın değil mi?
Öyle mi? Senin yüzünden.
Evet ama ben buna izin vermeyeceğim.
Ben kimseden izin almam. Hele senden hiç. Kendi kendini çok şımartmışsın. Sen ne beni tanıyorsun ne de yaptığın müziği anlıyorsun.
Ben...
Senin beni anlaman çok zor. Beni anlayacak en son kişi sensin. Sen hiçbir şeyin farkında değilsin. Ne benim ne de müziğin. Seni tanıdığımda neredeysen şimdi de aynı yerdesin. Bir adım ileride değilsin. Bir adım ileride değilsin. Aynı yerdesin. Hala aynı yerdesin.